Ey Allah'ın sevgilisi olacak kadar güzel olan sevgili! Seni bu dünyada bir kere bile görememenin acısıyla kavrulmuşuz ya. Bu yetmiyormuş gibi bir de sanki kaçmak, senden uzaklaşmak istercesine günahlara batmışım. Anlatmamışlar, dememişler, söylememişler. Eğer onu seversen, insan ki ne insan olursun. Böyle bir aşk yok başka. Seversen onu eğer, her şey değişir. Kainatın rengi değişir, atmosfer değişir. Her şey değişir. Yediğin her lokma aşk olur sana. Ama bu aşkı bulamazsan sahte sevdalarda erir gidersin. Bir gün olur bu gafletle ağlarsın, gözyaşını dökersin demediler. Şimdi diyorum ki, gençlere sesleniyorum senin için ey Allah sevgilisi. Ben seni saçım sakalım ağardıktan sonra tanıdım. Sevmeyi o zaman bildim. Çocukken de biliyordum ismini. Ama sevmeyince ne anlamı var? Kelime-i şehadete yürek karışmayınca o iman iman olmuyor. Senin adın dudaklarda gezse de eğer yüreğim karışmıyorsa bu işe, o sevda ne sevdası? Gençlere seni anlatıyorum ya Resulallah. Seni gençken sevsinler diye. Sahte sevdalarda kahrolup gitmesinler diye. İşte bir İmam Hatipli, işte senin için gençliğini adamış gençler. Onların arasından sana sesleniyorum. Yüreklerini ekranların karşısında senin aşkınla ben de seviyorum peygamberimi diyen dertliler, hastalar. Bu asrın içerisinde mazlum ve mağdur olmanın ızdırabıyla kavrulanlar. Hepsi seni seviyorlar. Sen bizi bırakma efendim. Sen bizi hiç bırakma. Hiç ama hiç. Seni seviyoruz. Seni çok seviyoruz.
O gençler seni gençken bulsunlar. Öyle değil mi hacı teyze, hacı abi? Geç bulmak çok acı. Onu yaşayamamak gençken çok acı. Şimdi yaşasınlar. O tadı tatsınlar. Bir tat var. Hani şu ilahilerdeki tat. Hani şu yüreği yangın ezgilerdeki tat. İşte o. O Mevlana'nın neyindeki o soluksuz nefes. O bambaşka. Yunus'un mısralarındaki o yangın yürek. Ne diyeyim? Kah Somuncu Baba, kah Tapduk Emre, kah Hoca Ahmet Yesevi, kah Hacı Bayram. Hepsi. Rabia mı? Hangisi? Yoksa bir Musab mı? Seni görebilmiş bir Ebu Bekir mi? Seni görebilmiş bir Ömer mi? Seni görememenin acısı bizi kavuruyor. Tek sevdamız var. Sensin ya Resulallah. Birileri bizi anlamasa da bizim tek sevdamız var. Başka sevdamız olmadı.